Başladım. Apache. Bu ilkbaharda da ne çok yağmur yağıyor ya oyunda. Gerçi İngiltere. Ay.
Bebe, bebe duvara yapıştı.
Allah. Hadi ya. <laughs> Radarlar çekti.
Orada burada elit takılır Allah'ın Apache'si. Şuraya bak.
Siktir lan.
Hadi orada.
Nerede Apache'liğimizi gördün? Oğlum ben elit Apache'yim.
<laughs>
Ya bana söyleyene bak. yüz yirmi dörtle göbekte dönüyor.
Videodan önce sen kendi dönmedi de.
Yo, dönmedim.
Az önce sapıttığımız yerde hatırlatırım.
<clears throat> Orada yağmur yağıyordu.
Güzel yerden bağladım bizi otobana da. Ben çok geride kaldım. Değil mi? Hop. Yavaşla.
Teşekkürler. Arabam hatasız değil artık.
<laughs> Frenler çok tutmuyor bak, hatırlatırım. Ananı sikeyim senin Korzat'ta, tövbe yarabbim. Ya sen ne yapıyorsun ya? Geldi içimden geçti Allah'ın belası.
Yükledin mi lan sen arabayı?
Galiba bir tık ne yaptım? Egzantrik yaptım galiba.
Ha, ebesinin şeyi anasını satayım, yetişemiyoruz.
Nasıl yetişemiyorsun ya? Dikizdesin işte.
La bir otobüs var aramızda. Abi ben iki de yüklü. Oha, on iki bayağı yüklü. Yalnız dört vites üç yüzle gidiyorum, hala devir var.
Evet. Ben şu an kaçta gittim tam göremiyorum. yüz seksen yüz doksan mıydı ama? Oğlum sıkıştırmasana bariyere ya.
Ya kör noktamdasın oğlum, aynada gözükmüyor. Soldan sollanır mı?
Tutarım bak seni.
İngiltere bura. Oy.
Gram gaz kesesim gelmiyor. Dayı da arada lag oluyor ama ya.
Frene şimdiden basayım da.
Aynen. Ay. Gene bile durmadı amanın.
Kardeşim görüntüleri E G M'ye gönderiyorum. Haberin olsun.
Trafiğe kapalı alanda çekildi.
<laughs> Şey gibi, makine gibi.
Ya oradakiler arkadaşlarımızdı.
Ben uçtum gittim ya. Çok sıçtım. Niye böyle oldu burası? Daldım biraz.
İşte düzde herkes şoför.
Ya ne alaka lan? Daldık diyoruz. Hayır. Arabayı baban almadı ya. Ba- arabayı baban almadı yani. Ben bir sigara içip kendime geleyim de. Hey, ee, pardon. Ne? Neye benzeteceğiz lan bunu? O yeşil ot muydu? Ne? Çiçek. Çiçek çiçek ha. Ve sansürlüyorlar ya dizilerde falan. Ha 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 gördük. Çakma viraj şoförü. Adam gitti bak.
Oğlum E S P kapanmıyor o yüzden. Mercedes bu. Gerçi bunlarda E S P yok.
<laughs> Tam diyecektim demeye kalmadı.
Ot, ot, o- otomatik vites olduğu için anlayamıyorum.
Ulan pezevenk az önce debriyaja basıp da ara gaz veriyordun.
Yo, d- d- otomatik mi yok şu an? Yani debriyajsız düz. Baba hareketlere bak.
Lan tabelayı niye üstüme atıyorsun göt? Ya kafama gelseydi ya o camdan girip böyle benim böğrüme saplansaydı.
Oğlum sana bir şey olsun a- arabanın camını niye kırıyorsun? Bulunmaz da bunun camın. Orijinal bak logolu. Allah'a emanetsin. <laughs>
Ben şurada şöyle bir durayım ya. Dinleneyim biraz.
He aynen aynen.
Piknik falan yapalım.
Aynen.
Gel la gel piknik yapalım burada. Bak güzel alanmış bura pikniğe. Kamp mamp kurarız burada.
Ya bu arabayla da burada gidilmez ya. He nasıl çıkacağız? Arkadan itişle.
Yan yan. Çıkamıyoruz ki gene çıkamıyoruz.
Ee bak çıktın şu an.
Vallahi yaraydık. Sen de geldi mi la bende?
Geldim.
Neyse ben çıktım. Eyvallah var ol. Bak adam yalnız bırakmıyor bizi.
Ha, kirlendi araba.
Hava zaten yağmur. Bende gerçi çok bir şey yok öyle ya. Gir. Lan ne vuruyorsun?
Oğlum düz yolda niye frene basıyorsun?
Sen yaklaş diye. Bak ya.
Zaten hatasız ya artık. Anasını sikelim değil mi be? Parçalayalım. Kardeş sinyal versene.
Senin araba kaç milde?
iki yüz altmış altı
Benimki yirmi sekiz bin, yirmi sekiz bin altı yüzde.
iki yüz altmış yirmi altı bin altı yüz elli bir. Alt,
He benimki de. Aa sabitmiş.
he. Alttaki düz sıfır şey mi?
İyi.
Trip mi?
Ha, ba- bazı arabalarınki çalışıyor ama.
Ha biliyorum.
Elektronik olanlar.
Fiesta'da çalışıyordu.
Aa daldım lan. Vallahi daldım.
Aynı şey bende de oldu ama. <laughs> Seninle birlikte ben de daldım. O durmuyor.
Aa frenim yok.
<laughs> Neyse biz şuradan şöyle topraktan gidelim.
<laughs>
Köye gidiyoruz biz hani böyle topraktan ondan. Değil mi?
Ana ben bu freni açayım lan.
Bir tık açsak iyi olacak sanki. Fazla düşürdük.
Hayır araba on saniye şey on dakika önce hatasızdı. Şu an şey anasını satayım. Ortalama bir Türkiye arabası yani.
Daha beter. Çarpışan arabalara döndü arabalar. Bir ara seninle yarış falan da yapalım ya biraz.
Aa daha F on iki var la.
Ha lan. Onu yapalım bak, iyi dedin.
Şey de var. Huracan Performante var.
Aynen aynen onları da alalım. Ama benim bir yemek ihtiyacım var. Şu videodan sonra yemeği yiyeyim. Ya senin amına koyayım Mercedes. üç günde döndü amına koyayım çocuğu.
Yalnız bunu yüklesen bayağı değişik bir şey olacak.
Baya baya. Bir tane daha olsa diğerini yüklerim.
Ben şey yapayım da düzen olarak kaydedeyim de basacağım zaman direkt S C'den onu yüklerim.
O da olabilir lan.
Eve, eve gitmeden halledebiliyorsun onu da.
Ha doğru, öyle bir şey var. Neyse. Güzel bir yerde duralım da şöyle video bitireyim. Ya da direkt keserim ya. Sıkıntı yok.
Oyun ekranım bug'a girdi biliyor musun? Kamera bug'a girdi.
Bende de titriyor dış, dış kamera.
Bir öne gidiyor bir arkaya gidiyor.
Ha şu an o yok da. Neyse şöyle bitireyim videoyu da. Hop. Neyse. Hadi.